Ecrin Sönmez. Ecrin merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Biraz kendinden bahseder misin?
Aha.
Senin baban ismi ne ki?
Osman.
Peki sen okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Peki sen evde ne iş yapıyorsun?
Temizlik işi.
Ay, seni evde çok mu çalıştırıyorlar?
Hı hı.
Peki senin ablan var mı?
Var.
Peki abin var mı?
Var.
Abinin ismi ne ki?
Burak abi.
Peki senin kuzenlerin var mı?
Var.
Kaç tane?
3 tane.
Peki sayabilir misin?
Sayabilirim.
Say o zaman.
1, 2, 3.
<laughs>
Vallahi öyle.
Evet. Evet. Beyin yıkan sorular, zamane çocukları.
Burada.
Peki kuzenlerin ismini söyleyebilir misin?
Evet.
Söyle bakayım.
Ali,
Evet.
Yiğit Efe, Yağmur.
Başka? Başka?
Başka yok.
He, üç tane demiştin zaten. Ben seni denedim. Peki senin kardeşin var mı?
Var.
İsmi ne ki?
Elvanaz.
He, Elvan. Sen Elvan Naz'ı seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar?
Çok.
Peki en çok kimi seviyorsun?
Elvanaz'ı.
Elvan Naz'dan başka kimi seviyorsun?
Annemi.
Peki o zaman sana bir soru soracağım. Bakın bilebileceğim mi?
Tamam.
Mıknatıs nedir?
Anahtar.
Mıknatıs nedir? Mıknatıs ne yapar?
Metalliği çeker.
Ay, tebrik ederim, bildin. Peki metal, bir tane metal örneği verebilir misin?
Aha.
Ney?
Anahtar.
Sen bunları nereden öğrendin?
Televizyondan.
Televizyonda.
Evet, okulda yeni öğrendim.
<laughs> Okulda yeni öğrendin.
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
4.
Maşallah. Peki sayabilir misin yaşını? Hele say bakayım.
Hı?
Say bakayım.
Ne?
<laughs> Annesi aklını çelme. Sayabilir misin? Say bakayım. Yaşını say.
5.
5. <laughs> Peki benim bir tane öpebilir misin?
Hı.
Öp bakayım. Bu iş beni seni öpeyim.
Sıra ben sana soru sorayım.